Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle ilginç fotoğrafları size göstereceğim. Bu aslında bir kadın ama gözleri elinin içinde gibi duruyor. Aslında eline gözlerini çizdiği için böyle gözüküyor. Bir de burnunu iyice benzetmiş herhalde, bu kadın ressam gibi bir şey. Bu da başka bir fotoğrafımız arkadaşlar. Bir gemi ama şuradaki resimden belli oluyor. Sanki adam bir spagetti yiyor gibi duruyor. Adamın bayağı bir kafası geldi. Herhalde bu geminin sahibi budur. Yani bu da başka bir fotoğrafımız arkadaşlar. Sanki bu bir su. Yani şarap şişesinden su dökülüyor. Ama fakat galiba şeyin içine gıda boyasını dökmüşler. O da çok farklı bir kırmızı bir renk etmiş. İçinde çocuklar, hepsi herkes yüzüyor işte. Şimdi başka bir fotoğrafımız. Bu da işte bu başka bir fotoğrafımız. Şimdi burada kadın çok çok ama çok topuklu ayakkabı giydiği için, topuklu ayakkabı çok giydiği için ayağı bu şekilde almış. Ama çok komik duruyor biraz. Yani bu da başka bir fotoğrafımız ama ben bunun ne olduğunu hiç ama hiç anlamadım. Anlamadıysanız yorumlara yorumunuzu yazarsınız. Bu da başka bir fotoğrafımız arkadaşlar. Bu adam, burada güneş var. Bu güneşi adam ağzını açtığı için adam tam hizalamışlar. Sonra o da elini de oraya getirdiği için bu da ağzında gibi duruyor ama aslında ağzında değil. Bunun daha arkasında. Bu da başka bir fotoğrafımız arkadaşlar. Bu da başka bir fotoğrafımız arkadaşlar. Burada bir tünel. Tünele bir tane kadının resmini çizmişler. Ve burada ağız var. İçi de çok derin. Buradan arabalar geçiyor, ışıklar var. En sonunda ne olduğunu tabii ki de ben de bilmiyorum. Bu da başka bir fotoğrafımız arkadaşlar. Burada bir timsahın ağzı var ve o da taştan nasıl olduysa bir taş oluşmuş. Bu da çok güzel bir eser. Adam orada durmuş. Çok güzel ama çok güzel bir eser. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu kadar böyle şeyler istiyorsanız tabii ki de abone olun derim size.